Sıyırma değerleri bitkisel toprak kalınlıklarının belirlendiği editördür. Netpro Proje sıyırma değerleri işlemine girilir. Kilometre ve kalınlık değerleri yazıldıktan sonra bu bilgiler sağ taraftaki listeye aktarılır. Kilometre ve kalınlık bilgileri girildikten sonra kabul butonu ile sıyırma değerleri oluşturulmuş olur. Toprak sınıfları ve sıkışma kabarma değerlerinin girilebilmesi için Netpro Proje Toprak sınıfları işlemine girilir. Zemin araştırma raporundan elde edilen bilgiler ekle fonksiyonu ile girilir. S K katsayısı sıkışma kabarma katsayısı olarak girilir. Kabarma değerleri artı, sıkışma değerleri eksi olarak bire eklenir ve ilgili değer elde edilir. Örneğin yüzde on kabarma için sıkışma kabarma katsayısı bir nokta on, yüzde on beş sıkışma için sıkışma ve kabarma katsayısı sıfır nokta seksen beş olacaktır. Sıkışma eşittir kabarma durumu için S K katsayısı bir olur. Netpro bu katsayı değerinin yanlış girilmesi ya da girilmemesi durumunu önlemek amacıyla değerin sıfır nokta yetmiş ile bir nokta otuz arasında olup olmadığını kontrol eder ve bu sınırlar içinde değil ise kullanıcıyı uyarır.
Sıkışma, kabarma ve toprak sınıf değerleri girildikten sonra kabul butonu ile editör kapatılır. Brückner dengelemesi için önemli olan depo ve ariyet noktalarının yerlerinin, ayrıca ariyet noktalarının klas durumlarının girilebilmesi için Netpro, Proje, Depo ariyet noktaları işlemine girilir. Boş bir editör açılır. Yeni bir depo veya ariyet bilgisi eklemek için editör üzerinde sağ tuş ile yeni depo ariyet ocağı ekle işlemine girilir. Tip depo seçilirse depoya ait isim, kilometre bilgisi, yola mesafesi ve yönü belirlendikten sonra herhangi bir açıklama yazılarak tamam butonu ile kapatılır. Depo girişlerinin bu şekilde yapımına devam edilir. Depo girişleri yapıldıktan sonra ariyet ocağı ekleyebilmek için tip olarak ariyet işaretlenir. İşaretlenen ariyet ile ilgili isim, kilometre, yola mesafesi, yönü ve toprak sınıf bilgileri doldurulur. Depo ve ariyet bilgileri girildikten sonra kabul butonu ile editör kapatılır.